Rakibin ismi Toki. Muhtemelen bina kullanıyordur. Bir şey değil mi? Mezarlık basılır ha. Sarmaşığı basalım, hasarımız katlansın. Normalde bu agresif bir hamledir. Ama biliyorum ki 3 slasher kullanıyor. Hani maksimum ne yapacak? <laughs> 1x'teyken köprüden elit barbar basar. Daha büyük bir şey yapamaz yani. Altın şövalye seker diye çok korkuyorum. Fırın bayağı bir sektirtiyor yani. Pozisyon veriyor. Yaramaz. Valkür. Yakın menzilden fena geliyor. Sarmaşık. Varil. Oy, iyi dayandık ha. Bir an hakikaten kaybettik zannettim çünkü soldan çok fena girmişti. Ya ben 3 silahşörcülerin çok panik yaptığını düşünmüyorum gerideyken. Çünkü bir kere yakalayınca gerisi geliyor zaten. Yani yakalarız bir yerde diye panik yoktur bence. Koç başım atacak. <laughs> Çok şüpheli attı buz golemini. O yüzden koyuyorum kulübeyi. Valkür. Çek hepsini çek. Bak kulübeye vurmasın ha. Yaramaz basalım sekmesin. Zehir. Böyle zehir fırsatı mı verilir? Adam mental olarak yerlerde bence gerçekten. Zehir artı sarmaşık. Bir daha fırın. İyi oyuncu diyor bir de, efendi birisiymiş. Şu anda 17'ye 1 gidiyoruz. Son 3 maç kaldı.